Herkese merhaba. Bugün görsel ve yazılı basında Sgk ile Ziraat Bankası arasında yapılan anlaşma gereğince SGK'lı olup da 240 bin lira üzerinde konut kredisi faydalanmak isteyenlerden herhangi bir faiz alınmayacağına dair bazı haberler çıktı. Yalnız bununla ilgili haberleri incelediğimizde bazı eksiklikler veya yanlış bilgiler olduğumu gördüm. Arkadaşlar, çıkan haberler doğru olmakla beraber 240 bin lira üzerinde faizsiz konut kredisi kullanacak olanlar terörle mücadele kanunu gereği şehit ve gazi olanlar ve bunların yakınları ile 15 Temmuz şehit ve gazileri ile bunların kendileri ve yakınlarının faydalanabileceği bir kredi. Nasıl oluyor? Bir mağlulluk belgesi alıyor ve bu belgeyle Ziraat Bankası'na başvuruyor ve bu 240 bin lira üzerinde alacakları konut kredisinde faizsiz olmasıyla ilgili başvuru yapabiliyorlar. Umarım size bir faydalı video olmuştur. Kanalıma abone olursanız, beni takip ederseniz çok sevinirim. Hayırlı günler, hoşça kalın.